Arkadaşlar merhaba. Ee, çok uzun süredir video paylaşıyorum. Sizler de takdir edip seyrediyorsunuz, beğeniyorsunuz ya da izliyorsunuz ya da beğenmiyorsunuz da bu amına koduğumun keli ne diyor ya da bu ayyaş ne diyor diye dinliyorsunuz. Ee, pardon. Ee, arkadaşlar ben öyle böyle değil. Çok içiyorum. Ee, bunun artık bir sonunun gelmesi gerekiyor. Ben bunun tedavisini olmam lazım. Ben gerçekten çok içiyorum. Ee, bu videoyu paylaşacağım. Ben sizlere yani bir örnek olayım. Asla e, nasıl denir? Rol model olmak düşüncesinde değilim. Beni sakın e, bana sakın özenmeyin, benim gibi olmayın. Bunu demek için bu, bu videoyu paylaşıyorum. Öyle böyle değil arkadaşlar. Bakın ben şu an sabah saat e, dokuz. Ben hala içiyorum. Ne kadar kötü bir şey bu biliyor musunuz arkadaşlar?
Arkadaşlar uzunca bir süredir e, zaten işsizdim. Benim gibi bir birine de kimse de iş vermez kolay kolay. Hani adam gel işe çalış dese bile ben içmekten fırsat bulup da adamın yanına gidip ya ulan evet ben geldim diyebilecek şu an kudretim yok. Arkadaşlar ben dibe vurdum. Gerçekten dibe vurdum. Şu an televizyona e, bakıyorum arkadaşlar. Ya günübirlik iş de bulamıyorum artık. <coughs> Ulan aynaya baksan adam yerine koyarım kendimi de. Çok ters düştüm be arkadaşlar. Bu ara harbiden çok ters düştüm. Çok uzun e, bir şey paylaşmayacağım ama benle ilgili bundan sonra belki bir paylaşım yapmayabilirim. Sizler de e, psikolojim yerinde değil arkadaşlar. Gerçekten psikolojim yerinde değil. Çok kötüyüm ya. Evimi geçindirebilecek e, durumum yok. Arkadaşlar ya yirmi liram yok ya cebimde, faturamı yatırayım. yirmi liram eksik. Onu aradım, bunu aradım. Herkes bana hayır dedi ya. Vay arkadaş. Vay amına koyayım be.
Her neyse. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben yirmi liralık adam değilim ki ya. Ya ama şu an cebimde yok. Birkaç tane hani samimiyetine güvendiğim insanlar oldu. Onlara dedim ki telefon açtım. Ya dedim bir yirmi lira. Aa bende de yok dediler. Vay ben sizin amınıza koyayım ya. Vay ben sizin amınıza koyayım ya. Ben yirmi lira, yirmi liralık adammışım demek ki ya. Bana yok çektiler ya. Bu videoyu özellikle paylaşacağım. Hani düşmez kalkmaz bir Allah var. Benim bu duruma düştüğüm için Allah beni kahretsin. Ben bundan sonra, bundan sonra bak ben ne yapıyorum. Ben bundan sonra ee, ben bundan sonra ee, bana bu yok çekenlerin hepsinin burnunu sürtmezsem ben de ee, ben de kaptan değilim. Amına koyacağım hepsinin. Biraz argo kullanıyorum, kusura bakmasın kimse. Kusura bakarsa da baksın, çok da sikimde değil. Vay arkadaş ya. Ya ben birkaç gündür böyle birazcık hani kendimi rehavete çektim. Evde durdum, iş bulamadım da. Ben e, ilk fırsatta bir iş bulduktan sonra herkesin bana res çeken, bana el uzatmayan herkesin ben ağzına tüküreceğim. Her neyse e, arkadaşlar. Ben e, düşsem de kalksam da zehirli arkadaşı seven bir adamım. O Bazı ibneler, amcıklar var. Bir laf vardır, bilirsiniz ya da duymuşsunuzdur. Ee, varsa yancıkta çük oynar amcıkta derler. Hani param varsa sana her yer kral. Bir de bu amına kodumun şantiyesi burada okul yapılıyor. Sabahtan akşama kadar har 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 hur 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 iş makineleri. Bir iki video öncesinde ee, elim apış arama gitmiş. Bir dakika dur, aklıma geldi. Benim videolarımı kopyalayan orospu çocuğu. Amına koduğumun evladı. Piçin dölü, sana söylüyorum. Benim videomu paylaşmışsın. Yok elim apış aramdaymış. Yok bilmem ne. Al. Bak. Borulamı karıştırıyorum. Tamam. Orospunun evladı. Arkadaşlar bir de bir ibne var. Benim bazı videolarımı kendi sayfasında paylaşıp ee, kendine oradan takipçi yapmaya çalışıyor. Ben izlersiniz izlemezsiniz bununla ilgilenmiyorum. Ama bu orospu çocuğu, bu orospu çocuğu için ben burada böyle zikredeyim ki bu videoyu izleyecektir. Götü yiyorsa bunu da paylaşsın. Her neyse arkadaşlar, ben dibe vurdum arkadaşlar. Benim her halimle, her şeklimle sizler beni izlediniz, tek takdir ettiniz. Ya da takdir etmediniz, izlediniz. Ya ben dibe vurdum arkadaşlar. Gerçekten e, hiç ben bu kadar tersi olduğumu hatırlamıyorum. Ben en yakın arkadaşlarımı aradım. En yakın arkadaşlarımdan ben resto gördüm ya. Demek ki hiçbiri benim arkadaşım değilmiş ya. Vay amına koyayım. Neyse arkadaşlar, e, çok uzatmaya gerek yok. Bak iş makinesinin sesi gidiyordur belki sizlere. Görüşmek üzere. Şu kamerayı şöyle elime alayım. Arkadaşlar, ee, Şu an televizyon açık da orada görüyorum. Ee, arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yani ben bir daha ne zaman paylaşım yaparım yapmam bilmiyorum ama sanırım e, biraz ara vermem gerekecek. Ya da ara veriyor, mecburiyetten ara, <laughs> ara veriyor olacağım. Ee, ama sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Aklınıza şu gelmesin ya işte bu ajitasyon yapıyor da bilmem ne cart çurt. Böyle bir şey gelmesin arkadaşlar. Sakın sakın. Beni izlemek istemeyen izlemez zaten. Bu amına kodumun kanalından çıkarsın bir anda. Bir daha beni görmezsin. Ama arkadaşlar ya. Gerçekten şu aralar çok sıkıntılıyım be. O eski güzel günleri anıyorum biliyor musunuz? Bol mezeli, bol çeşitlerin olduğu, bol garnitürlerin olduğu, zehirli arkadaşla birlikte olan günlerimi hatırlıyor musunuz? Ben onlar, o günleri hatırlıyorum, o günleri anıyorum biliyor musunuz? Bazılarınız diyebilir, ulan amcık, içtin, sıçtın, iyi bok yedin. Ya bazıları bunu söyleyebilir arkadaşlar. İçtim, sıçtım, doğru, içtim, sıçtım. Ah be. Hayatımın hiçbir devresinde yaptıklarımdan ya da yaşadıklarımdan pişmanlık duymadım ben. Ama, ama şu günlerde gerçekten ulan niye böyle oldum diye sorguluyorum. Bak sorguluyorum. Ya her neyse siktir amına koyayım ya. Gene takdir gösterip, nezaket gösterip izleyeceksiniz. Teşekkür ediyorum sizlere.
Bu videoyu da kopyalayıp gene kendi kanalında yayınlayacak olan orospu çocuğu. Sana söylüyorum. Abi bu videoyu da yayınla. Yayınlamazsan amına koyayım senin. Orospunun ibnenin evladı. Babası belli olmayan piç. Arkadaşlar bu video biraz böyle argo ağırlıklı oldu. Kusura bakmayın. Ee, hepinizden özür diliyorum. Benim sıkı takipçilerim, sizlerden özür dilerim. Ama bir ipne var. Benden nemalanıyor <laughs> amına kodumun evladı. Her neyse. Arkadaşlar hoşça kalın. Zehirli arkadaşsız kalmayın diyecektim. Dubliyi deviririm. Anasını sikeyim. Ee, <clears throat> arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın.